Üstlere geçsin mi? Kim iyi vuruyor? Kim iyi vuruyor? Hadi vur bakalım.
Vay be gol.
Hadi kaleci. Oo, kaleci çok iyiydi.
O gün sen de vurmak ister misin? Dün çok iyi vuruyordun.
Ben neden böyle vuruyorum? Açın açın. Yıldırım vurmadı. Biz de zaten dört kişiyiz. Hocam bundan sonra şu kardeş vurabilir mi?
Çalışmaya geçen yıl eğitim sezonuyla beraber başladık ve burada özellikle dezavantajlı mahallelerimiz olmak üzere e, ilçeler de dahil e, çocuklarımızın boş vakitlerini spor ve sosyal aktivitelerde bulunacakları şekilde bir planlama yaptık. Geçen yıl mahalle ligini e, başlatmıştık. Burada da ilçeler dahil yedi bin tane çocuğumuz e, devam ettiler spora değişik branşlarda. Bu sene de yazın da boşta kalmasınlar çocuklar diye yaz okullarını başlattık ve bütün mahallelerde e, kulüpler oluşturuyoruz. Şu ana kadar yirmi tane kulübümüz oluşmuş durumda. Bunu çatı kulüpler olacaklar ve altında e, bütün branşlar olacak şekilde özellikle dezavantajlı mahallelerimizde çocuklarımıza e, boş vakitlerini en iyi şekilde değerlendirmesini istiyoruz. Genç Spor Bakanımızın Edirne e, Balkanların spor merkezi olsun bizlere talimatı var. Bu noktada da e, buradan da şükranlarımızı iletiyoruz. E, e, Edirne ile ilgili olarak bütün taleplerimiz e, karşılanıyor. Burada da şimdi okullarımızı geziyoruz. Şu ana kadar beş tane S E M sahasını bitirdik ve e, yer olduğu müddetçe de bunları şu anda ona yakında planlıyoruz.
Sayın Valimiz Yunus Sezer eşliğinde Edirne'mizde yaz ligi düzenlendi. on, on bir ve on iki yaşlar arası. Buna Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve emniyetimizin de katkılarıyla bu yaz ligini devam ettiriyoruz mahalleler arası. Amaç Birbirine uzak olan mahalleli gençlerin birbiriyle tanışıp kaynaşması, arkadaşlık çevresi edinmesi, e, sosyal faaliyetlerde bulunması, insani ilişkilerin gelişmesi için çocuklarımız açısından mükemmel bir ortam.
Çocuklarımız mahallelerle birlikte bir araya gelip haftanın belli gününde e, Saraçhane Stadı'nda maç yapıyorlar. Bu etkinlik çocukların hem e, sağlıklı yaşamaları hem de başka mahalleden arkadaş edinmeleri, e, kaynaşmaları açısından çok faydalı bir etkinlik.
Yaz Mahalle Ligi'ne toplam yirmi mahalleden üç yüz çocuk katılıyor. Bunun amacı çocuklarımızın hem sosyal anlamda gelişmesi, hem kötü alışkanlıklardan kurtulması, hem de birbirlerine kaynaşması.
Burada futbol oynuyoruz. Eğleniyoruz. Güzel vakit geçiriyoruz. Takım arkadaşlarımız ve diğer rakiplerle arkadaşlık kuruyoruz. Çok mutluyuz. Maçtan sonra bize yemek de veriyorlar. Çok eğleniyoruz.
Yani futbol falan oynuyoruz. Diğer rakiplerimizle arkadaş falan oluyoruz yani. Yani memnunum buradan ben.
Burada e, çok mutluyuz. Bu, burada mahallemizi falan, kulüplerimizi temsil ediyoruz. Yani futbol oynuyoruz. Rakiplerle falan arkadaşlık falan kuruyoruz. Yani güzel bir yer.